Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
İllüzyon yarışması. Nasıldım dedeciğim? Bu sefer biraz daha ilerledim galiba.
Son sefere göre az da olsa gelişme var. Az da olsa.
Galiba kanunda olduğumdan daha iyiyim bağlamada. Hı?
Şimdilik başka şeyleri düşünme aslanım. Sana öğrettiğim pasaja odaklan. İzle bak.
Hı? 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 Şimdi anladım galiba. Bu sefer parmaklarını dikkatle izledim. Gerçi o kadar hızlılar ki anlayamıyorum.
Her başlangıç zordur aslanım. Ama yavaş yavaş ilerledikçe kolaylaşır. Hiçbir yetenek öyle birdenbire kazanılmaz. Defalarca denemek, sabretmek gerek.
Hı?
Hadi bakalım, çalışmaya devam.
Hı? Bu da ne böyle? Bir gidip bakayım. Görüşürüz dedeciğim. Bir dahakine derse daha hazır geleceğim.
Bendeniz meşhur illüzyonist Hakkı. Kendime mahallenizden öğrenciler seçmek için buradayım.
Hı? Hı?
Üç kulvarda yarışacaksınız. Bozuk para kaybetme, dokunmadan cisimleri hareket ettirme ve son olarak da kaşık bükme. Bu gösterilerde başarılı olan becerikli illüzyonistleri hafta sonu gerçekleşecek olan yarışmamda asistanım olarak sahneye alacağım.
Neler oluyor arkadaşlar? Ne bu cümbüş?
Ali ile birlikte büyük illüzyonist Hakkı'nın sınavına girmeye karar verdik.
Evet, tek yapmamız gereken üç gösteriyi başarıyla gerçekleştirmek.
Bozuk para kaybetme, dokunmadan cisimleri hareket ettirme ve son olarak kaşık bükme.
Hı? Hı? Bunlar hiç de basit görevler gibi duyulmuyor. Nasıl altından kalkacaksınız?
Aman aslan, bu kadar kaygılanacak bir şey yok.
Hı?
Gerçek bir illüzyonist her sorunun altından kalkabilir.
Ha? Hadi o zaman biz seyirciniz olalım. Çalışmalarınızı bize sunun.
Çok iyi fikir.
Çok iyi fikir.
Hmm.
Hı?
Ha?
Hmm.
Hı?
Hmm.
<laughs> Hı?
İtiraf etmeliyim, iyi başladılar.
İlk numaramız bozuk para kaybetme. Bir gönüllüye ihtiyacımız olacak.
Ha? Ha?
Ellerimde bir şey görüyor musunuz?
Hı?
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 <laughs>
Ne desem ki?
Sıradaki numaramıza geçelim. Dokunmadan bu tenekeyi oynattığıma şahit olacaksınız.
Hı hı.
İşte.
Hı?
Bir de kaşık bükmeyi deneyelim.
Hadi ama. Bükülsene.
Hmm.
Acaba diyorum başka konulara mı yoğunlaşsanız?
Evet, hem belki her illüzyonistin kendi dalı vardır. Sizinki belki güvercinli olan gösteriler filandır.
Kabul etmem gerek. Çok eksiyiz.
Evet, belli ki bizde illüzyonist hamuru yok.
Küçük gösteriler bir yere kadar ama iş ciddiye binince başaramadık.
Durun bir dakika. Bizim amaçlarımızdan böyle kolay vazgeçtiğimiz nerede görülmüş?
Kafa kafaya verirsek kaşık bükmeyi başarabilir miyiz diyorsun?
Neden olmasın?
Bir kişinin yaptığını başkası da yapabilir. Gelin biraz düşünelim.
Hmm. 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 Ne? Ha? Ne?
Ha? Ha.
Hı? Ha? Hı? Ah. İllüzyonist Hakkı'nın böyle yaptığını sanmıyorum.
Hı?
Hı?
İp kullanmak da pek mantıklı değil. Hem akla ilk gelen şey.
Hı? Belki ısıyla alakalı bir durumdur.
Hı?
Böyle yapıyor olamaz bu numarayı.
Ah. Aha.
Hem yeterli vakit yok hem de kaşığı büktükten sonra seyirciye veriyor. Kaşık sıcak olsa anlaşılır.
Haklısınız.
Ha, e, oh.
Yok, bunun elinin olmadığı çok belli.
Ha?
Ha?
<laughs>
Ah.
Hı? <laughs>
Hmm.
Bu iş böyle olmayacak arkadaşlar.
Evet, bu sefer hayal gücümüz de bir işe yaramadı.
Sağ olun arkadaşlar. Siz elinizden geleni yaptınız.
Evet, ustalara bırakmak lazım bu işi.
Ustaları izlemek bile keyifli.
Ustaları izlemek. Buldum. Hı? Hı? Buldum.
Galiba başka bir probleme çözüm buldun Aslan.
Evet, bu sahne hiç tanıdık gelmiyor.
İllüzyonist Hakkı'nın bu 3 numarayı yaparken görüntüsü yok mu?
Var tabii.
Geçen yılın gösterisinden.
Şimdi bakın, normal hızında değil de yavaşlatarak izlersek işin püf noktasını anlayabiliriz.
Hı?
Ha.
Hı?
Ha? Demek para hep elindeymiş.
O kadar hızlı yapıyor ki seyirci hiçbir şey anlamıyor.
Bizim bu harekete çalışmamız lazım. Diğerini de aç aslan. Vay canına. Başka?
Yukarıdan aşağı bir hava dalgası oluşturdu. Ne kadar ustaca, ne kadar hızlı.
Eminim en başında o da bizim gibi yavaştı. Bu kadar hızlı olmak için kim bilir ne kadar çalışmıştır. Hadi hemen gidip biz de çalışmalara başlayalım. Teşekkürler Aslan.
Hı? Pek bir şey yapmadım ama olsun. Neyse, şimdi sıra bağlama çalmakta. <laughs> Gidip dedemi kaydedeyim. Bir müzik şölenine hazır mısın Pati?